Yemin ederim babam gelecek, ölecek, kızacak şimdi.
Elleme tamam. Bak aniden sıcak. Tamam bırak bırak.
Tamam ya Muhammed tamam.
Ya yeter ya bırak kendi kendine takılsın.
Aa kaplayın da.
Ama kendisi geliyor ne?
Ya Bırak.
Evet bekle lan.
Hele babası
Bir şey olmaz Esra.
Ben
ölsün. Günah hepinizin, üçünüzün boynuna.
Günah senin boyunda. Niye alıyorsun?
Ben aldım sizi öldürün diye mi alıyorum?
Ya sus tamam.
Gerizekalı Mustafa öldürecek onu.
Tamam siz günah gidiyorsunuz. Siz koyuyorsunuz önüne.
Şunu oynatın da. Ne yapıyorsun ya?
Kafa atıyor. Çok tatlı.
Her köpeğin çocuğunu mu öpecek?
Hı? Bak Esra kapat o çeneni bak. Tokat yersin bak ha.
Dayı flaşa böyle yapıyor.
Ah, buraya, buraya da yumurta.